Yaşadıklarımızı izlemek çok tuhaf. Yıllar sonra yine bunu izleyip bugünü hatırlayacağız.
Ve en çok da yaşamak istedikleri ve korumak isteyen insanlara ilham olacağız. Beni heyecanlandıran da bu.
Poyraz, ben böyle umudumu kaybetmek istemiyorum. Böyle umutsuzluğa kapıldığımız zaman başardıklarımızı hatırlatacak bir şey yapmak istiyorum.
Yine ne var acaba aklında? Gerçi bugün hayır diyemiyorum değil mi? Ne desen kabul edeceğiz. O yüzden sen ne dersen öyle olsun sevgilim.
Tamam. O zaman telefonunu ver. Merhaba. yirmi yıl sonraki biz.
yirmi yıl sonra mı?
Hı, evet. Poyraz Ali Özgür. Umarım hala bu kadar yakışıklısındır. Ben hala çok güzelim, ondan eminim. Ona şüphe yok zaten.
Ya ondan ben de eminim canım da... Şimdi yirmi yıldan bahsediyoruz yani ne olur ne olmaz.
Bu lafının üstüne birazcık değişmiş olmanı isteyebilirim. Biraz lütfen.
Ama ben senin hep aynı kalmanı tercih ederim.
Şu an neredesiniz? Ne yapıyorsunuz bilmiyoruz. Belki hala adada yaşıyorsunuz. Belki buradan çok uzakta yaşamaya karar verdiniz. Ama ne yapıyorsanız hayallerinizi gerçekleştirdiğinizi biliyoruz. Şu an tüm duygularınız, sevinciniz, üzüntünüz, telaşınız şimdikinden çok farklı. Ama aynı kalmasını istediğim bir şey var. Umut. Umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin, olur mu? Her zaman hatırlayın, unutmayın. Çünkü biz her şeyin üstesinden böyle geldik.
Ve her zaman nerede olursan ol Haziran'a hep böyle sıkı sıkı sarıl. Ona hep çok sevdiğini söyle. Unutmaması için de sürekli tekrar et bunu. Ve unutma ki o evet dediği için bunları yaşıyoruz. Ve asla mecbur olduğun için değil, gerçekten istediğin için evet de ona. Hiçbir zaman hayır deme.
Poyraz, biz bugün bir şeye karar vermeliyiz. Birbirimize verdiğimiz sözü tutalım. Zamanı çoğaltmak bizim elimizde. O yüzden ben daha fazla beklemek istemiyorum. Şimdi sen söyle. Ama mecbur olduğum için değil. Sonsuza kadar benimle misin?
Tabii ki evet.